Serkan ileriye alıver istersen.
Otobüsün önüne al.
Buraya şimdi bayrak bayrak.
Bütün Bodrum halkına AKUT olarak bir destek daha vermek istedik belediyenin çok güzel bir etkinliğinde. Gördüğünüz bu mis gibi manzaraya hiç yakışmayan çöplerimiz vardı. Maalesef insan eliyle yapılmış çöplerdi yine. İp teknikleriyle inmek zorunda kaldık. Herkes elindekileri çok kolay atmakla beraber atıldığı kadar kolay toplanmıyor bunlar. Belediyeye bu değerli katkısından ve böyle bir faaliyet hazırladığı için teşekkür ediyoruz. Herkesten ricamız, inanın göründüğü kadar kolay toplanmıyor. Bu konuda biraz daha bilinçli davranalım.
Bugünkü yaptığımız etkinlikten sonra kendi kendime düşündüm, aslında burada sorulacak iki tane soru var. Buraya gelen misafirlerimize ve Bodrum halkına. Şunu sormak istiyorum. Birinci soru bu. Şu manzarayı mı izlemek istersiniz yoksa bu manzarayı mı?